Pascal, there is one game. You wanna play it? Okay.
Yani
Dereye yapıştır. Şöyle sallayacağım bir dakika, oyun ya bu sırayla.
Ya deli misin ya?
ya çok çok zekice bir oyun değil. Onun için es geçelim bu oyunu.
Ya ben istiyorum ya. Tamam, benden başla o zaman. Benden başla.
Zaten sen istiyorsun diye yapmamayı tercih ediyorlar.
İyi. İşte.
<laughs> Hani sen istediğin için yapmıyorlar yani.
Şimdi bir dakika şöyle yap. Bak şöyle yapacağım. Tut bir böyle. <clears throat> İntikam almak isteyen var mı benden?
Hayır.
Yani desen ki sana abi, niye intikam alayım sana?
Sen yap. Tamam yap ya, ben izin verdim ya.
İntikam alacak bir şey yok ki.
Kardeş intikam değil, oyundur bu ya. Hadi.
Böyle oyun olmaz yani.
This didn't hurt me. More. Ow! Yeah, it is.
Yes, now you understand.
<laughs>
That's your punishment for yesterday.
Oh, yeah.
Ow!
Yeah.
Ow!
Bir şey söyleyeceğim.
I like it. Give me five.
Sen var ya Jackass'lere
Jackass, Jackass.
Jackass, evet, evet.
katılsana sen. Ha, diyoruz.
Bir tane daha hızlı.
Program yapmak.
Ouch!
Yes.
Now it's time with you.
You know why I know that? Because my father would treat me like that.
Now it's... You want it?
You know? Like böyle. Ah!
Pascal, be careful.
Okay. Hey, hey, in the back, huh?
Manyak vurur ha.
Oh no, it didn't hurt.
All your... But it's... Hey, no, hey, no, normally it's only here, not all the stuff.
Yeah.
Yes.
Didn't hurt.
Bir beceremiyorsun Taner.
Sadece ucuyla vuracağım.
Aldık gene ikinci T'yi senden. Tek T'sin şu an.
Tamam.
Sadece ucuyla, hepsiyle değil.
3 T yok artık.
Oha.
Yeah!
It's not this.
But it hurts. It hurts. Don't say me.
Pascal sen alsana bir
I know.
Okay.
göstersene.
I know.
Evet.
Oh, wait, wait.
İşte bu.
Oh! Ah! Ah! Anladın şimdi? Anladın mı? Gel buraya gel.
İşte Jackass. İşte Jackass.
Gel buraya gel.
Kaybettim. Bu demek bir T'ye düştüm.
Bir T daha aldık. Tek T'sin şu an.
Ateş şimdi düzeltir lan.